Mehmet Atıf Hoca bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Çorum'un İskilip ilçesine bağlı Tophane köyünde dünyaya gözlerini açtı. Babası Mehmet Ali Ağa, annesi aslen Arap göçmeni olan Nazlı Hanım'dır. Annesi vefat eden Mehmet Atıf'ı dedesi Hasan büyütmüştür. Mehmet Atıf ilk eğitimine köy locasında başladı. Küçük yaşta hafızlığını bitirdi ve tahsiline İskilip'te devam etti. İlme duyduğu şevk ile medrese eğitimini İstanbul'da devam etmek üzere yola çıktı. bin dokuz yüz iki yılında buradaki eğitimini tamamladı ve birkaç sene sonra girdiği müderrislik imtihanında başarılı olarak İstanbul Fatih Camii'nde ders vermeye başladı. Atıf Hoca alim kişiliğinin yanı sıra bir aksiyon insanıydı. Osmanlı'nın son demleri ve Cumhuriyet'in ilanına şahit olduğu elli bir yıllık ömründe bir yandan talebeler yetiştirirken diğer yandan memleketin hali hazırdaki durumu için sancı çekiyordu. otuz bir Mart vakasında tutuklanmış, mahkemede suçsuz bulunarak beraat etmişti. bin dokuz yüz on üç senesinde vuku bulan Mahmet Mahmut Şevket Paşa suikastinde haksız yere gözaltına alındı ve beş buçuk seneliğine Sinop'a sürgün edildi. Sürgündeyken halka vaaz vermesi yasaklanan Atıf Hoca serbest kaldıktan sonra müderrisliğe devam etti. bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Sabri, Bediüzzaman Said Nursi, Ermenek'te Saffet Efendi ve bir grup arkadaşıyla beraber Cemiyet-i Müderrisinin kurucuları arasında yer aldı. Başlangıçta müderrisler arası dayanışma tesis etmek üzere kurulan cemiyet, daha sonraları ismini Teali İslam olarak değiştirerek halka açıldı. Mensubu olduğu Teali İslam Cemiyeti İzmir'in işgali üzerine ilk protesto beyannamesini yayınlayarak yurdun her köşesine işgal kuvvetlerine karşı mücadele çağrısı yaptı. Mehmet Atıf Hoca Anadolu topraklarını fiilen işgal edilmesine üzüldüğü kadar zihinlerin de İslami ahlaktan uzaklaşarak Avrupalılaşma yoluna girmesinden de elem duyuyordu. Kitaplarının sayısı dokuzu bulan Atıf Hoca İstiklal Mahkemelerince yargılanmasına sebep olan Frenk Mukallitliği ve Şapka isimli kitabını Şapka Kanunu çıkmadan bir buçuk sene önce yazmış ve Milli Maarif Vekaleti'nin onayı ile neşredilmişti. Bu kitabında bir kavme benzemeye çalışan onlardandır. Hadis-i şerifin ışığında körü körüne Avrupa'yı taklit etmenin yanlış olduğunu vurgulamış, inanç ve değerleri muhafaza etmenin gerektiğini izah etmiştir. O, Avrupa'daki gelişmelerden faydalanmak gerektiğini fakat Batı kültürünü yaşam tarzı olarak benimsemelerinin yanlış olduğunu söylüyordu.
Fakat mevcut iktidar Türk tarihinde görülmemiş bir zorbalıkla hareket ediyor, kendi halkına Avrupa'yı yaşam tarzını dayatıyordu. Nitekim bin dokuz yüz yirmi beş yılının Kasım ayında çıkarılan ve tüm halka batı tarzı şapka giymeyi mecburiyeti, şapka giyme mecburiyeti getiren şapka kanunu İstiklal Mahkemelerinin en önemli maddesi haline geldi. Yasalara göre şapka kanuna karşı gelen gelenlere üç ay hapis cezası verilmesi gerekirken yüzlerce insan hakkında idam kararı verildi. İstiklal mahkemeleri yalnızca inancını yaşamak isteyen binlerce masum insanı idama mahkum ediyordu. Daha önce yazmış olduğu kitaplar sebebiyle zaten göz önünde olan Atıf Hoca, Frenk Mukallitliği ve Şapka kitabının kanun çıkmadan bir buçuk sene önce yazmış ve Maarif Vekaletinin onayıyla neşretmiş olmasına rağmen kanuna karşı gelmek ve halkı hükümete karşı ayaklandırmak ile suçlandı. yedi Aralık bin dokuz yüz yirmi beş günü evinden alınarak bir hafta tutuklu kaldı. Ardından gemi ile Giresun'daki bir İstiklal Mahkemesi'ne sevk edilen Atıf Hoca, eseriyle suçu azmettiren sıfatıyla diğer tutuklular ile yüzleştirildi. Mahkemenin suçsuz bulması üzerine heyetle birlikte yeniden İstanbul'a gönderildi. Fakat serbest bırakılmadı. Atıf Hoca eş-, eşine yazmış olduğu son mektupta durumu şöyle anlatır. Zahidem, muhterem Refika, bugün Karadeniz vapuru ile İstanbul'a geri getirildim. İstiklal Mahkemesi de bizimle birlikte geldi. Giresun'da vuku'a gelen bir hadisede Frenk Mukallitliği kitabım dolayısıyla beni tahrikkar ve alakadar sanmışlar. Bilahare alakadar, alakadar olmadığım tebeyyün eyledi. Ağır bir suizandan halas oldum. İnşallah buradan da halas olurum da yakında kavuşuruz. Atıf Hoca'nın bu temennisi ne yazık ki gerçekleşmedi. İstanbul'a geri getirilmesinin ardından Ankara'ya sevk edildi. Ankara'ya geldikten sonra Kel Ali lakabı ile bilinen İstiklal Mahkemesi hakiminin hareketleri altında yargılanırken bir ara hakim, sen biliyor musun ki şapka da bezdir, fes de bezdir. Fesi çıkarıp şapkayı taksan ne olur demişti. Bu soruya Atıf Hoca'nın verdiği cevap meselenin mahiyetini özetliyor. Evet, biliyorum. Ancak heyeti hakimin arkasındaki bayrak da bezdir, İngiliz bayrağı da bezdir. O bayrağı kaldırıp onun yerine İngiliz bayrağı assanız ne olur demiştir. Şapka bir alamettir. Adet ile alamet arasında farkı düşünerek o risaleyi yazmıştım. Bu cevabın ardından duruşma ertesi güne ertelenerek Atıf Hoca'dan savunmasını yazması istendi.
Geceleyin savunmasını yazdığı sırada uykuya dalan ve rüyasında Resulullah'ın davetini alan Atıf Hoca savunmasını yazmaktan vazgeçti. üç Şubat günü gerçekleşen nihai mahkemede Atıf Hoca, müdafaa etmeyeyim mucib bir günahımız olmadığı esasen ortaya çıkmıştır. Binaenaleyh vicdanınızın vereceği hükme intizar ediyorum diyerek savunma yapmayı reddetti. Savcının hakkında kürek cezası istemesine rağmen mahkeme Atıf Hoca'yı idama mahkum etti. Kararın infaz edileceği dört Şubat bin dokuz yüz yirmi altı günü İskilipli Atıf Hoca sevgilisine kavuşacak olmanın sururu ile idam sehpasına çıktı ve kelime-i şehadet getirerek ruhunu teslim etti. Münevver bir alim ve mütefekkir olan İskilipli Atıf Hoca, Anadolu topraklarında dinini yaşamak için en büyük bedeli ödeyen bir kahraman ve yakın tarihimizin kapkara yüzünü gözler önüne seren bir vesika olarak karşımızda durmaktadır.